Gül getirdim sana. Siyah gül. Geçen ufaktan bir ayılık yaptım yani. Özür mahiyetinde. Bak bunlar çok narindir ha. Bunun bir böyle yaprağını kopar. O dakika hemen rengi değişir ha. Arafta kalmış çiçekler işte. Buna bakmış birisi demiş ki umut var bunda. Biri bakmış buna. Ölüm var bunda.
Artık devamını polise anlatırsın.
Yapma. Bak görmüyor musun ölüme ne kadar yakınız ya. Ya şu güzellik var ya suya soksam bunu anca iki gün yaşar. Anlamıyor musun? Hiç düşünmedin mi ölümü? Hiç mi? Düşünüyorsundur tabii ya. En azından meslek icabı.
Ne istiyorsun benden?
Tek bir şey. Ölmeden önce birisinin beni dinlemesini istiyorum ama. Ama öyle yalandan değil ha. Harbiden dinlemeni istiyorum yani. Gerçekten. Doktor. Ne olur ya. Ne olur. Tamam. Tamam. Yani merak etmiyorsun. Soykan ailesinin küçücük bir çocuğu defalarca ateş atmasını. Hı? Hiç mi merak etmiyorsun? O küçücük çocuğun o ateşte yavaş yavaş yanarken mecburen o ateşi ne kadar sevdiğini. Hı?
Doktor, ben öyle şeyler gördüm, öyle şeyler yaşadım ki. Bak, burada hepsi, burada ya. Mıh gibi böyle bir çivi var sanki burada. Canım acıyor doktor. Canım acıyor.
Neden ben? Niye bir başkası değil de ben?
Çünkü yasağız birbirimize. Ben sana yasağım, sen bana yasaksın. Öyle değil mi? Ben seni kimseye anlatamam. Sen beni kimseye anlatamazsın. Ha? Öyle değil mi? Bundan hala sebep mi olur? Tamam bak. Hemen bir şey söyleme, karar verme, tamam mı? Ama ne olur, ne olur biraz düşün. Düşün. Bak seni beni geç. Etrafımızdakileri, herkesi geç. Sadece bir şey düşün. Bak bir ruh, bir ruh. Senin sayende öte tarafa huzur içinde gidebilir. Bütün dinler bunu yazar ya. Bütün kitaplar. Düşün ne olur. Tamam. Kusura bakma bu arada. Korkuttuysam. Hayırlı akşamlar.